Hanakaha'nın karanlık volkanik sırtlarının üzerindeki sakin bir gecede en yakın şehir ışığından fersah fersah uzakta, obsidyenden yontulmuş gibi berrak bir gökyüzünün altında, amatör bir gökbilimci mütevazı bir Seestar S elli teleskobunu sönmekte olan bir yıldıza çevirdi ve var olmaması gereken bir şeyi yakaladı. O kadar iplik inceliğinde, o kadar geometrik olarak mükemmel, o kadar imkansız denecek kadar kararlı bir yapıydı ki, görüntü küresel astronomi ağlarına düştüğü anda, başka bir yıldız sisteminden gelen bir ziyaretçi olan Üç Göz Atlas hakkındaki tüm söylem sonsuza dek değişti. Keşfi NASA yapmadı. Bir milyar dolarlık hiçbir gözlemevi yapmadı. Bu keşif, Hawaii semasının altında duran, dünyanın geri kalanı uykudayken sessizlik içinde pozlamaları üst üste bindiren bir adamdan geldi. Yakalanan şey, o kadar keskin, o kadar doğrusal, o kadar doğal olmayan bir tutarlılığa sahip bir karşıt kuyruktu ki astrofizikçiler şimdi sormaya hiç de hazır olmadıkları bir soruyla yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Böylesi bir yapıyı ne tür bir yıldızlar arası cisim yaratabilir? Bu gece kuyruklu yıldız biliminin temellerini sarsan bu imkansız geometriyi keşfe çıkıyoruz. Bu hikayenin ilk perdesi Hawaii, Hanakaha'nın karanlık semalarından faaliyet gösteren bağımsız bir gözlemci olan Copa Stars tarafından yakalanan, viral olan bir dizi üst üste bindirilmiş pozlama ile başlıyor. Kompakt bir S elli akıllı teleskop kullanarak güneşe doğru uzanan, zayıf ama kesinlikle fark edilebilir bir madde çizgisi kaydetti. O kadar keskin hatlara sahip bir karşıt kuyruk ki doğal olarak oluşmuş olmaktan ziyade mühendislik ürünü gibi görünüyordu. Görüntü, özellikler yaratmak için değil, atmosferik bozulmaları gidermek için yapay zeka destekli dekonvolüsyon araçları kullanılarak iyileştirildi. Temizlenmiş görüntüde kalan şey şaşırtıcıydı. Kuyruklu yıldızın yörünge düzlemi boyunca dosdoğru uzanan, kusursuz, jilet gibi ince bir madde sütunu. Bu yapının hassasiyeti, büyük gözlemevleri arasında anında tartışmaları tetikledi. Çünkü doğal karşıt kuyruklar daha önce belgelenmişti, ancak hiçbiri bu derecede tutarlılık veya kararlılıkla ortaya çıkmamıştı. Bu, gökbilimcilerin beklediği kaotik toz bulutu değildi. Daha sert, daha kasıtlı, adeta mimari bir yapıydı. Ve bu sadece başlangıçtı. Normal kuyruklu yıldız biliminde bir karşıt kuyruk, dünyanın kuyruklu yıldızın yörünge düzlemini geçtiğinde oluşan bir yanılsamadan ibarettir. Eğri bir toz izinin güneşe doğru geriye dönük görünmesine neden olur. Ancak bunun gerçekleşmesi için tozun geniş bir parçacık boyutu dağılımından oluşması gerekir. İnce taneler, daha büyük çakıllar ve bunların arasındaki her şey. Bu da kenarları bulanıklaşan geniş, yelpaze şeklinde bir yapıyla sonuçlanır. Ancak Hawaii verileri tam tersini gösteriyordu. Yayılan bir yelpaze yerine karşıt kuyruk o kadar sütunlaşmış ve matematiksel olarak o kadar hassas bir iğne oluşturuyordu ki gökbilimciler adeta nutku tutulmuştu.
Toz taneleri en ufak bir şekilde bile boyut olarak farklılık gösterseydi, kuyruk, güneş radyasyonu basıncı onları ayırdıkça yayılır, bükülür, genişler veya eğilirdi. Ancak bu karşıt kuyruk sıkı ve ince kaldı. İçindeki parçacıkların neredeyse aynı boyut, kütle, şekil ve yansıtıcılığa sahip olduğunu düşündürüyordu. Doğa bu kadar tek düzeliği neredeyse hiçbir zaman üretmez, endüstriyel süreçler ise üretir. Bu nedenle yayımlandıktan hemen sonra havai görüntüleri, Üç Göz Atlas'ın doğal bir kuyruklu yıldız gibi mi davrandığı yoksa çok daha tuhaf bir şey mi olduğu konusunda yoğun tartışmalara yol açtı. Havai keşfini daha da şaşırtıcı kılan şey, çekirdek bölgesinin alışılmadık derecede temiz görünmesidir. Kuyruklu yıldızlara özgü, dönen buz ve tozla dolu çalkantılı, kaotik bir koma yerine C-Star S elli görüntüleri, komanın karşıt kuyruğa temiz bir şekilde geçiş yaptığı şaşırtıcı derecede düzenli bir bölge gösteriyor. Bu yapısal netlik düzeyi, astrofizikçilerin iki rakip hipotez öne sürmesine yol açtı. Ya çekirdek, gözenekli bir buz topu yerine katı bir kaya veya metal kütlesi gibi yekpare ve yoğundur ya da üç göz atlas, toz salımının ince ayarlı bir hüzme oluşturacağı kadar tekdüze ve kararlı bir şekilde gaz çıkarıyor. Her iki olasılık da tipik kuyruklu yıldızların davranışlarıyla çelişiyor. Standart kuyruklu yıldız çekirdekleri düzensiz döner, çatlar, parçalanır, dengesiz jetler saçar ve fazlasıyla tutarsız yapılar oluştururlar. Ancak üç göz atlas, kararlı, kasıtlı, neredeyse kontrollü görünüyor. Ana kuyruk ile karşıt kuyruk arasındaki keskin ayrımı incelediğinizde fizik daha da kafa karıştırıcı hale geliyor. Güneş radyasyonu basıncı tarafından şu anda vurulan bir cisim için bu kadar güçlü bir zıtlığın mümkün olmaması gerekirken. Ana akım gökbilimciler hızla şuna dikkat çektiler. Dünya, toz tabakasını kenarından yakalamak için üç göz atlasın yörünge düzlemini tam da doğru anda geçmiş, bu jilet gibi ince yanılsamayı yaratmıştı. Ve evet, geometrik hizalama karşıt kuyruklar yaratabilir. Ancak tipik olarak bu özellikler ortaya çıkar, kısa bir süre keskinleşir, ardından dünya düzlemden uzaklaştıkça birkaç gün içinde kaybolur. Ancak üç göz atlasın karşıt kuyruğu Hawaii'deki birden fazla gözlem gecesi boyunca nefes kesici bir şekilde kararlı kaldı. Bu iğne benzeri yapının kalıcılığı, dünyanın değişen açısıyla hızla zayıflaması gereken beklenen projeksiyon etkilerinin davranışlarıyla çelişiyor. Bunun yerine bu özellik şaşırtıcı bir tutarlılıkla şeklini korudu. Bilim insanları şimdi endişe verici bir soruyla karşı karşıya. Bu yapı sadece bir perspektif hilesi mi? Yoksa bir şekilde güneş rüzgarı türbülansına direnen ağır malzemenin fiziksel, uzun ömürlü bir uzantısını mı temsil ediyor? İkinci olasılık, daha önce hiçbir kuyruklu yıldızda, yıldızlar arası olsun ya da olmasın, hiç görülmemiş yepyeni bir davranış sınıfı ortaya koyuyor.
Karşıt kuyruğun kalıcılığını ve hassasiyetini açıklamak için araştırmacılar, içindeki parçacıkların son derece ağır olması gerektiğini, normal kuyruklu yıldız tozundan çok daha ağır olması gerektiğini öne sürdüler. Tipik kuyruklu yıldız taneleri mikron boyutundadır ve güneş ışığı tarafından kolayca itilir. Ancak üç göz Atlas'ın karşıt kuyruğu yoğun metalik parçacıklardan oluşmuş gibi görünüyor. Güneş radyasyonu basıncına direnç gösterebilen, milyonlarca kilometre boyunca hizalamayı koruyabilen parçacıklardan. Bu durum, bilim insanlarını, çekirdeğin demir veya nikel gibi metal açısından zengin malzemeden oluşma olasılığını değerlendirmeye itti. Bunlar ise ancak farklılaşmış bir gezegen cisminin parçalanmış çekirdeğinden ortaya çıkabilecek malzemelerdir. Bu, kuyruklu yıldızlardan beklediğimiz o kirli kartopu değil. Bu, güneş sistemimize sürüklenen, yok olmuş bir dünyanın açığa çıkmış demir çekirdeği. Eğer doğruysa, bu durum, Üç Atlas'ın başka bir güneş sisteminden jeolojik bilgiler taşıdığı ve havai gözlemlerinin dünyadan şimdiye kadar elde edilen öte gezegen kalıntılarına yönelik ilk doğrudan bakış olabileceği anlamına geliyor. iki bin yirmi beş Kasım'ın otuzuncu an günü itibarıyla başlıca gözlemevleri, antikuyruğun standart silikatlardan mı yoksa daha egzotik bir maddeden mi yapıldığını belirlemek için havai verilerini spektroskopik okumalarla karşılaştırmaya başlamış durumda. Eğer toz, ağır metaller veya işlenmiş alaşımlar içeriyorsa, kimyasal parmak izleri bunu anında ortaya çıkaracaktır. İşte bu yüzden NASA, E S A ve yer tabanlı ekipler on dokuz Aralık'taki yakın geçişten önce yüksek çözünürlüklü spektrumlar toplamak için zamana karşı yarışıyor. Risk çok büyük. Demir-nikel parçacıklarının tespiti, gezegen çekirdeği hipotezini destekleyecektir. Alışılmadık derecede homojen alaşımların tespiti ise cismin kökeni hakkında derin sorular doğuracaktır. Havai görüntüleri küresel gökbilim topluluğunda adeta bir ateş yaktı ve saat işliyor. iki bin yirmi beş Kasım, anomaliyi destekleyen artan miktarda veri ortaya koydu. Dünya genelindeki gözlemevleri üç Atlas'ın son derece sıra dışı bir davranış sergilediğini doğruluyor. Bu davranışlar, geniş toz modellemelerine meydan okuyan bir antikuyruk, kaotik gaz çıkışıyla tutarsız, kararlı bir çekirdek sinyali ve görünür toz emisyonlarının yönüyle uyuşmayan kütle çekimsel olmayan ivmelerden oluşuyor. Bu çelişkilerin hepsi şansa bağlanamaz. Sadece dünya değil, yıldızlar arası kuyruklu yıldız fiziği modellerimiz de bir şeylerin yolunda olmadığını gösteriyor. Havai görüntüleri, anomalinin teorik spekülasyondan doğrudan gözlemsel kanıta dönüştüğü anı işaret ediyor. Bu noktadan itibaren soru artık garip bir şey olup olmadığı değil, böyle imkansız derecede tutarlı bir yapıyı hangi fiziksel mekanizmanın sürdürebileceğidir. Bilimsel tartışmada şu anda iki adet farklı görüş ortaya çıktı. Ana akım araştırmacılar, yoğun toz ve düzlem kesişim geometrisinin keskin anti kuyruğu açıkladığını savunuyor. Doğru koşullar altında doğanın böyle bir düzeni yaratabileceğini iddia ediyorlar.
Bu arada Space Tracker gibi platformları kullanan analistler de dahil olmak üzere muhalif sesler, yapının tek düzeliği ve sürekliliğinin gevşek tozla tutarsız, aksine kararlı bir yapısal bileşenle daha uyumlu yoğunluk ve kütleye işaret ettiğini öne sürüyor. Onların argümanı, cismin yapay olduğu değil, bilinen hiçbir doğal sürecin bu ölçekte böylesine bir tek düzeliği üretmemesi gerektiğidir. Bu gerilim bilimi zayıflatmaz, tam aksine onu güçlendirir. Modellerin test edilmesini, iyileştirilmesini ve sınırlarına kadar zorlanmasını sağlar. Kuyruklu yıldızlardan salınan toz tipik olarak kaotiktir. Farklı boyutlarda, şekillerde ve kütlelerde bir karışımdır ve anında bir yelpaze gibi yayılır. Ancak üç Atlas'ın anti kuyruğu endüstriyel parçacık üretiminde bile nadir görülen bir tek düzelik sergiliyor. Bu çizginin jilet gibi ince kalabilmesi için tozun neredeyse aynı tane boyutuna ve kütleye sahip olması gerekir. Doğa, neredeyse hiçbir zaman monodispers toz bulutları oluşturmaz. Teknolojik imza tartışmasını körükleyen veri noktası işte bu. Kimsenin cismin yapay olduğunu iddia etmesinden değil, bu ölçekteki tek düzeliğin bilinen kuyruklu yıldız koşulları altında istatistiksel olarak olası olmamasından kaynaklanıyor. Jilet gibi ince yapı, henüz modellemediğimiz bir fiziğe veya henüz karşılaşmadığımız materyallere işaret eden bir ipucudur. Daha da tuhafı ise bu özelliğin sürekliliği. Dünya yörünge düzleminden uzaklaştıkça antikuyruğun genişlemesi ve solması beklenir. Ancak havai görüntülerinde art arda gelen he, birden fazla gün boyunca şaşırtıcı derecede ince kalıyor. Bu süreklilik, bu iki şeyden birinin doğru olması gerektiği anlamına geliyor. Ya toz tabakası o kadar büyüktür ki dünyanın değişen açısı onu bozamaz ya da fiziksel bir mekanizma yapıyı sürekli olarak yeniliyor, şekillendiriyor veya stabilize ediyordur. Bu seçeneklerin hiçbiri standart kuyruklu yıldız teorisine tam olarak uymuyor. İşte bu yüzden havai verileri küresel araştırmanın odak noktası haline geldi. üç. Atlas'ı izlemek için kullanılan küresel platform Space Tracker, havai görüntülerini modelleme araçlarına entegre etti ve güncellenen yörünge verileri, kuyruklu yıldız üzerinde etkili olan hafif bir kütle çekimsel olmayan ivmeyi ortaya koyuyor. Bu ivme, cismi iten gaz jetleri olduğunu düşündürüyor. Ancak havai görüntülerinde böyle jetler görünmüyor. Eğer görünür antikuyruk ağır parçacıklardan oluşuyorsa, itme kuvvetinin kaynağı olamaz. Bu da ivmeyi muhtemelen gizli veya simetrik başka bir mekanizmanın üretiyor olması gerektiği anlamına geliyor. Görünür yapı ile ölçülen itme arasındaki bu çelişki artık üçü Atlas'ın ana gizemlerinden biri. Eğer kuyruklu yıldız ivmeleniyorsa bu ivmelenmeye neden olan jet nerede? Havai görüntüleri ne parlak bir sivri uç, ne kaymış bir püskürme, ne de asimetrik bir gaz çıkışı göstermiyor.
Bunun yerine görünen tek yapı jilet gibi ince antikuyruk. Bu yokluk doğal açıklamayı daha da karmaşık hale getiriyor. Araştırmacılar şimdi gaz jetlerinin dalga boyu sınırlamaları nedeniyle görünmez mi olduğunu, çekirdek parlaması tarafından mı gölgede kaldığını, yoksa görsel olarak birbirini götürecek kadar simetrik mi olduğunu tartışıyor. Jetlerin görünür olmaması kafa karışıklığını artırıyor çünkü fizik bir itme kaynağı gerektiriyor ancak hiçbir şey görülemiyor. Önerilen çözümlerden biri, Üç Atlas'ın çekirdeğinin kenardan bakıldığında mükemmel bir düz çizgi oluşturan disk benzeri bir düzlemde malzeme salacak şekilde dönüyor olmasıdır. Eğer dönme kutbu dünyaya doğru hizalanmışsa, toz ekvator boyunca tek düze bir şekilde çıkarak jilet gibi keskin anti kuyruğu oluşturur. Ancak bu, kararlı bir dönüş gerektirir ki küçük kuyruklu yıldızlar kaotik gaz çıkışı torku nedeniyle bunu nadiren sürdürür. Ancak son yetmiş iki saate ait parlaklık okumaları kaotik varyasyonlar göstermiyor. üç. Atlas, dikkat çekici derecede istikrarlı bir dönüş sürdürüyor gibi görünüyor. Bu da volan gibi davranan yoğun bir çekirdeği düşündürüyor. Yoğun bir demir-nikel çekirdek, kararlılığı sürdürmek için gereken dönme eylemsizliğini sağlayabilirken, aynı zamanda antikuyruk için gerekli ağır tozu da açıklayabilir. Bu durum, araştırmacıları üç göz Atlas'ın, yok olmuş bir gezegenin metalik çekirdeğinden arta kalan bir parça, yani kadim ve feci bir çarpışmanın yıldızlar arası bir kalıntısı olabileceğinden şüphelenmeye itiyor. Bu teori gözlemlenen verilerle örtüşse de yeni çelişkiler doğuruyor. Zira bu tür metalik cisimler kuyruklu yıldızlar gibi davranacak kadar nadiren gaz çıkarırlar. Ancak üç göz Atlas her iki özelliği de gösteriyor, hem bir kaya gibi hem de bir kuyruklu yıldız gibi eş zamanlı hareket ediyor. Bu melez davranış astronomideki her sınıflandırma şemasını zorluyor. Bazı araştırmacılar ise daha da radikal bir hipotez öne sürüyor. Tozun, çekirdekten kaynaklanan manyetik alanlar tarafından hapsedildiği. Eğer parçacıklar, ki güneş ışığı altında olurlardı, yüklüyse, manyetik alan çizgileri boyunca hizalanarak kusursuzca düz bir sütun oluşturabilirlerdi. Bu, bir kuyruklu yıldız için eşi benzeri görülmemiş bir durum olurdu. Yalnızca gezegen çekirdekleri, toz hapsi için yeterince güçlü iç manyetik alanlar üretir. Eğer üç göz Atlas gerçekten manyetik hapsi sergiliyorsa, o zaman kayda geçmiş ilk manyetik olarak yapılanmış yıldızlar arası nesneye bakıyoruz demektir. Doğal bir nesne, evet. Ancak özellikleri kuyruklu yıldızlardan ziyade gezegenlere daha yakın. Havai görüntüleri, dünyanın kritik görüş açısından geçtiği anda Kasım iki bin yirmi beşin sonlarında yakalandı. Kuyruklu yıldızın en yakın geçişi on dokuz Aralık'ta planlandığı için astronomların geometri değişmeden önce veri toplamak için dar bir penceresi bulunuyor.
Eğer karşı kuyruk genişlerse izdüşüm teorisi kazanır. Eğer jilet inceliğinde kalırsa doğal açıklamalar çöker. Yeryüzündeki her teleskop, arka bahçe, Seestar birimlerinden on metrelik gözlemevlerine kadar yapının geceden geceye nasıl geliştiğini izliyor. Üç göz, Atlas'ın jilet inceliğindeki karşı kuyruğu, gökyüzündeki en ince ayrıntısına kadar incelenen çizgi haline geldi. Öyle imkansız derecede kusursuz bir yapı ki, yıldızlar arası nesneler hakkındaki bildiklerimizi sonsuza dek yeniden tanımlayabilir. Havai gözlemlerini takip eden günler ilerledikçe, bilim insanları anormalliği ilgi çekicilikten düpedüz endişe verici bir boyuta taşıyan bir şey fark etmeye başlıyorlar. Çünkü jilet inceliğindeki karşı kuyruk, her geometrik modelin tahmin ettiği gibi davranmayı reddediyor. Kasım iki bin yirmi beşin sonlarına doğru dünya kuyruklu yıldızın yörünge düzleminden sapmaya başlamıştı. Bu kayma, gözlem açısı değiştikçe karşı kuyruğun genişlemesine, yayılmasına veya kıvrılmaya başlamasına neden olmalıydı. Oysa Hanoka verilerinde yakalanan yapı şaşırtıcı derecede katı kalıyor, birçok gece boyunca çekilen görüntülerde iğne benzeri tutarlılığını koruyordu. Bu durum araştırmacıları kritik bir tutarsızlıkla yüzleşmeye zorluyor. Eğer karşı kuyruk bir izdüşüm etkisinden başka bir şey değilse, dünyanın bakış açısı değiştikçe yalnızca geometri onun görünümünü değiştirmek için yeterli olmalıydı. Ancak havai görüntülerinde biçimde herhangi bir bozulma, tozda genişleme veya yelpaze şekline dönüşme görülmüyor. Karşı kuyruk bir perspektif yanılsaması yerine fiziksel bir yapıymış gibi davranıyor. Bu, kuyruklu yıldız bilimi için korkunç bir çıkarım getiriyor. Çünkü güneş rüzgarında böyle bir yapısal bütünlüğü sürdürmek ya aşırı kütle ya da dağılmayı önleyen bir hapsetme mekanizması gerektirir. Bilim insanları verileri göz ardı edemez. Seestar S elli kayıtları hali hazırda bağımsız olarak doğrulanmış durumda. Ham dosyalar, işlem artıkları temizlenmiş ve karşı kuyruğun kararlılığı hem amatörler hem de profesyoneller arasında hakem değerlendirmesinden geçmişti. Karşı kuyruk kusursuz çizgisini ne kadar uzun süre korursa doğal modeller üzerindeki baskı da o kadar artıyor ve bilim camiasını ağır, homojen madde, manyetik hapsetme veya bilinmeyen bir yıldızlar arası yapı sınıfını içeren açıklamalara doğru itiyor. on dokuz Aralık'a geri sayım sadece en yakın geçişe değil, aynı zamanda karşı kuyruğun davranışının ya ortodoks yorumu doğrulayacağı ya da onu tamamen parçalayacağı ana dönüşüyor. Şu an itibarıyla kanıtlar parçalanmaya doğru eğilim gösteriyor. Kasım iki bin yirmi beşin son günlerine gelindiğinde havai görüntüleri NASA, E S A ve daha geniş astrofizik camiasında öyle bir etkiyle dalga dalga yayıldı ki bu durum üç göz Atlas'ı gözlemlemeye yönelik küresel yaklaşımı tamamen değiştirdi. Çünkü havai veri kümesi sadece karşı kuyruk yapısını değil, aynı zamanda başlangıçta planlanandan çok daha yoğun, gerçek zamanlı koordineli takip ihtiyacını da ortaya koyuyor.
Uzay ajansları, Aralık kampanyaları için pozlama sürelerini ve spektral pencereleri yeniden ayarlamaya başlıyor. Hanuka karşı kuyruğunu, aletlerini tam olarak nereye ve nasıl hedefleyecekleri konusunda bir rehber olarak kullanarak yer tabanlı gözlemevleri, kuyruklu yıldızın saçının karşı kuyruğa beslendiği geçiş boyun bölgesini görüntülemeye öncelik veriyor. Normalde incelenemeyecek kadar kaotik olan bu bölge şimdi şaşırtıcı derecede düzenliydi. Bu sırada uzay takip ağı küresel izlemenin bel kemiği haline geliyor. Kuyruğun üç boyutlu geometrisinin çok açılı bir modelini oluşturmak için dünyanın dört bir yanından Seestar kullanıcı yüklemelerini entegre ediyor. Amaç basittir. Karşı kuyruğun bir izdüşüm mü, bir toz tabakası mı, manyetik bir yapı mı, yoksa astrofiziğe tamamen yeni bir şey mi olduğunu belirlemek. Havai keşfi her şeyi hızlandırıyor. Amatör astronomlar günlük veri yığınları yüklüyor. Profesyonel gözlemciler aralık programlarını yeniden düzenliyor. J W S T kalibrasyon ekipleri spektroskopik hedefleri ayarlıyor. Hatta laboratuvar bilim insanları bile silikatlar, metaller, yüklü toz veya manyetik alanların herhangi bir kombinasyonunu kullanarak jilet inceliğindeki geometriyi yeniden üretmeye çalışarak ardı ardına simülasyonlar çalıştırmaya başlıyor. Modellerin hiçbiri havai hassasiyetiyle eşleşmiyor. Kararlılığı, inceliği, yoğunluğu. Tüm bunlar bilinen kuyruklu yıldız davranışıyla özellikle de öngörülemez ve kaotik olması beklenen yıldızlar arası bir ziyaretçi için tutarsız kalıyor. Havai keşfi, Üç Göz Atlası ilginç bir yıldızlar arası kuyruklu yıldızdan iki bin yirmi beşin en acil astronomik bilmecesine dönüştürdü. Her yeni veri saati potansiyel bir dönüm noktası haline geliyor. Ve cisim on dokuz Aralık'taki en yakın geçişine doğru hızla ilerlerken, dünya havai semaları üzerinde ilk kez yakalanan o imkansız yapının bozulmadan kalıp kalmayacağını, yoksa daha önce hiç görmediğimiz bir fiziği mi ortaya çıkaracağını görmek için izliyor. Ve şimdi kuyruklu yıldızlar, yıldızlar arası ziyaretçiler ve gün ışığında sessizce süzülen tozun o bilindik mekaniği hakkında anladığımızı sandığımız her şeyin eşiğinde dururken, havai semalarında ortaya çıkan o olanaksız yapı bizi Üç Göz Atlas'ın kendisinden çok daha büyük bir gerçekle yüzleşmeye zorluyor. Çünkü Copa Stars'ın Hanekaha'nın karanlık ve sakin atmosferi altında mütevazı bir akıllı teleskopla yakaladığı şey, sadece görsel bir tuhaflık değil, kuyruklu yıldız fiziğinin temel varsayımlarına doğrudan bir meydan okumaydı. Dünya yörünge düzleminden uzaklaştıkça genişlemeyi reddeden jilet gibi ince bir antikuyruk. Doğal bir püskürtüden ziyade adeta bir lazer çizgisi gibi davranan, öyle sütunlaşmış bir toz yapısı. Doğanın nadiren ürettiği türden bir parçacık boyutu tek düzeliği, ölçülebilir kütle çekimsel olmayan ivmeye rağmen görünür gaz püskürtülerinin olmayışı ve güneş rüzgarı türbülansının oluştuğu anda parçalaması gereken ölçüde hassas bir kararlılık. Bunlar öyle küçük tutarsızlıklar değil, evreni yorumlamak için kullandığımız çerçevenin ta kendisindeki çatlaklardır.
Havai görüntüleri derin bir etki yarattı. Küresel söylemi teoriden gözleme, spekülasyondan doğrudan kanıta ve sessiz bilimsel meraktan acil araştırmaya dönüştürdü. Başlıca gözlemevleri aletlerini yeniden ayarladı. Uzay ajansları Aralık ayına yönelik planlarını yeniden biçimlendirdi. Uzay takip ağı gerçek zamanlı bir teşhis sistemine dönüştü. Copastars'ın görüntülerinin her bir pikseli, dünyanın üç göz atlas hakkındaki anlayışını artık belirleyen simülasyonların, hipotezlerin ve tartışmaların birer referans noktası oldu. Anti kuyruk, aşırı sınırına kadar gerilmiş bir projeksiyon etkisi mi, alışılmadık derecede ağır yıldızlar arası taneciklerden oluşan bir toz tabakası mı, yoğun metalik bir çekirdekten gelen manyetik olarak sınırlanmış bir yapı mı, yoksa uzak bir yıldız sisteminden kalma parçalanmış bir gezegen çekirdeğinin kalıntı imzası mı çıkarsa çıksın fark etmez. Bu keşif, amatör ve profesyonel astronominin bir araya gelerek evrenin gözümüzün önünde sessizce sakladığı bir şeyin üzerine ışık tuttuğu tarihi bir anı işaret ediyor. Üç göz atlas nihayetinde doğal olduğu kanıtlanabilir. Modeller kendini ayarlayabilir. Fizik esneyebilir. Açıklamalar anlayabileceğimiz bir şeye dönüşebilir. Ancak önemi bakidir. Güneş sistemimizden daha yaşlı, farklı bir güneşin etrafında doğmuş, yabancı bir dünyanın jeolojik parmak izlerini taşıyan bir nesne göklerimize süzüldü ve öyle kusursuz, öyle olasılık dışı ve beklentilerimizle öyle uyumsuz bir yapı ortaya çıkardı ki tüm bilim camiasını durup başka nelere kör kaldık diye sormaya zorladı. Ve işte gerçek keşif burada yatıyor. Sadece jilet gibi ince anti kuyruk değil, sadece anormal kararlılık da değil, sadece metalik toz hipotezi de değil, evrenin bizim için uygun bulduğumuz şekillerde davranmak zorunda olmadığı hatırlatıcısı. Bazen öyle hassas bir geometriyle sarılmış gizemler sunar ki adeta mühendislik harikası gibi görünür. Bazen arka bahçe teleskopu olan bir amatör gökbilimcinin milyar dolarlık gözlemevlerinin gözden kaçırdığını görmesine izin verir. Bazen keşif sınırının düzgün bir çizgi değil, gece gökyüzüne çizilmiş kaotik, güzel, imkansız bir yapı olduğunu ve fark edecek kadar meraklı birini beklediğini hatırlatır. Üç göz atlas gerçekten ne olursa olsun karanlıktaki o imkansız çizgisi şimdiden hikayeyi değiştirdi. Ve on dokuz Aralık'taki en yakın yaklaşımına doğru hızla ilerlerken inkar edilemez bir gerçek varlığını sürdürüyor. Kozmos az önce var olmaması gereken bir yapı ifşa etti ve insanlık nihayet dikkat kesildi.